Turkcell, Türk Telekom ve Vodafone'a rakip geldi. NetGSM 4. Türkiye'deki operatör olma unvanını kazandı nihayet. Nihayet diyorum çünkü gerçekten uzun süredir, yıllardır beklenen bir operatör. Onu birazdan anlatacağım. Peki NetGSM neler sunuyor? Neler var içerisinde? Birazdan bakacağız. Ancak gerçekten şunu söyleyeyim. NetGSM bence birçok kesime hitap edecek tarifeleri olan bir operatör. Onu söyleyeyim başta. Ve şimdi bence detaylara geçmek için hazırız. O zaman başlayalım. Evet, GTV'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Türkiye'nin 4. operatörü olarak bilinen, öyle lanse edilen NetGSM'e hep beraber bir göz atacağız. Çok cazip fiyatları var. Mesela eğer annenize, babanıza, işte yaşlı olan insanlara tarife arıyorsanız gerçekten size hitap ediyor. Öyle söyleyeyim. Yani göreceksiniz birazdan ama öncesinde şunu söyleyeyim. Lütfen böyle güzel içeriklerden, fırsat içeriklerinden veya işte gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gerçekten desteğinize ihtiyacımız olduğunu her zaman söylüyorum. Abone olup bildirimleri açarsanız ve bu videoyu beğenip bir de eğer merak ettikleriniz varsa veya bu konuda görüş bildirmek isterseniz yorumlarda bir şeyler yazarsanız bizlere destek olmuş oluyorsunuz. Bu yüzden sizlere şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi NetGSM aslında 2016-17'den beri, hatta daha öncesinden beri aslında beklenen bir operatör. Ben gazeteciyim, bilenler biliyor. Ben 2016-17'de işte NetGSM geldi, geliyor diye haberler yapıyordum. Gelmedi. 2018'de bir baktık bir şeyler oluyor. Gelecekler dediler. Yine olmadı. Tüm o haberler hala da var. Yazdığım haberler. Ama nihayet 2024'te geldiler. Gerçekten geldiler bu sefer. NetGSM'in dijital operatör olma gibi bir durumu da var. Yani bayileri falan olmayacak. Öyle görünüyor şimdilik. Bu arada NetGSM Turkcell altyapısını kullanıyor. Bunu söyleyeyim. O yüzden avantajlısınız. Yani Turkcell'in çekim gücünden faydalanacaksınız. Dilerseniz bir detaylara bakalım. Mobil hat yönünde neler sunuyormuş bizlere. SIM kartını sitelerinden alabiliyorsunuz. Onu bir baştan konuşalım. Yani bayilik sistemi yok şimdilik. Olur mu olmaz mı bilmiyorum ama burada bayi yok demişler. Büyük ihtimalle bayisiz devam edecekler. Yani NetGSM hattını buradan sipariş edebiliyorsunuz. Hat ücreti var, evet, diğer tüm operatörler gibi var. Ama uygun sanki, diğerlerine göre daha uygun. Onu da sanırım toplamda 490 küsür bir şey ödüyorsunuz. 109 TL hat ücreti. İşte diğeri de vergi falan yani. Maalesef vergiler <laughs> hattan daha pahalı. Şimdi bu kısımda yani sipariş verebiliyorsunuz işte ya da tanımlama işlemi yapabilirsiniz ama biz buraya geçelim.
Biz bir bakalım, biz bir tanıyalım operatörü. Yani gerçekten işe yarıyor mu? Direkt öyle pat diye giremez kimse sonuçta. Bakalım neler varmış. Bu arada ben bir şey söyleyeyim. Evet, netgsm gelmiş, hoş gelmiş ama web siteleri hiç iyi değil. Onu düzeltmelerinde fayda var bence. Mutlaka. Çünkü amatör duruyor yani. Yani Türkiye'nin 4. operatörü dediğimiz bir firma için yakışan bir site gibi görünmüyor. Burada avantajları görüyorsunuz. İşte çok hızlıyız. Yani 4.5G konusunda diyor. Evet, haklılar. Niye? Çünkü Turkcell'in altyapısını kullanıyorlar. Bu normal. Ondan sonra ekonomik diyorlar. Gerçekten haklılar. Türkiye'nin her yerini kapsıyorlar demişler. Kapsıyoruz demişler. Doğru. Çünkü Turkcell altyapısını kullanıyorlar. Bu da gayet normal. Her şey dijital diyorlar. Bakın fiziksel bir mağaza falan filan yok yani. Burada işte şöyle böyle falan filan demişler. Bunu geçelim. Bakın burası çok önemli. Bakın burayı görebiliyorsunuz değil mi? Şu anda bu 3 banka dışında hiçbir bankaya, yani banka müşterisiyseniz kod alamazsınız. Hani bankaya giriş falan yaparken kod geliyor ya da birine para mara gönderirken işte kod geliyor vesaire. Onlar NetGSM'e gelmiyor. Yani mevcut bu 3 bankadan başka kimse size SMS gönderemiyor maalesef. Ama ben bunun çok öyle kalıcı olacağını düşünmüyorum. Bunu söyleyeyim de. Çünkü bu öyle kalacak bir şey değil. Bu arada telefon numaraları 0510 ile başlıyor. Onlu rakamlarla numara alabiliyorsunuz. Şimdi en sevdiğim yere geliyoruz. Hazır mısınız? Tarifeleri çok uygun. Tarifelere gelelim. Yani işte buradan bahsediyorum. Yani 1 GB 29 TL falan filan ama bakın ben yavaş yavaş geçiyorum. Siz bakın. Ben yavaş yavaş geçerken siz bakarken başka bir şey söyleyeceğim. Şimdi ne söyleyeceğim? Bakın bu mesela şu anki gösterdiğim tarifeler kime ait uygun biliyor musunuz? Yaşlılara uygun arkadaşlar. Evet, mesela yaşlı anne babanız, teyzeniz, halanız, dedeniz, nineniz varsa onlara bence bu hat alınabilir. Hem onları dolandırıcılara karşı da koruyorsunuz. Niye? Nasıl yani? Kardeşim zaten kod gelmiyor ki başka bankalara. Mesela dolandırıcı arasa onun parasını çalmaya çalışsa olmuyor. Niye? Kod gelmiyor. <laughs> O yüzden yaşlılar için şimdilik bu özellikleri iyi. Mesela gençlere ve çok internet kullananlar için geliyoruz artık ufak ufak. Şöyle bunları geçelim. Bakın artık geldik. Mesela bunlar uygun fiyatlar arkadaşlar. Ve bunu birçok insan kullanabilir. Merak etmeyin, daha fazla paket var. Onların hepsini göstereceğim. Yani bundan sonrası işte güzel paketler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bakın 15 GB interneti 119 TL veriyorlar. Bakın bunu ben bizzat geçen direkt isim de vereceğim. Çünkü bizzat ben <laughs> yaşadım. Vodafone bana teklif etti. Dedi ki 18, yani buna bir 3 GB daha eklemişler. Bu şekilde bir tarifeyi bana ne kadara veriyorlardı biliyor musunuz? 250 TL'ye. Evet, 250 TL'ye bu yani daha doğrusu buna benzer bir tarife bana öneriyorlardı. Bakalım bir 18 GB var mı? Çok merak ettim. Evet. 18 GB'ı bulamadım arkadaşlar ama mesela 20 GB var. Bak 140 lira. Evet, inanılmaz. Yani neredeyse 100 TL Hatta 110 TL daha ucuz, daha az ödeyeceksiniz. Yani o yüzden gerçekten operatör uygunmuş. Hani ekonomik bir operatör. Ben bu yüzden hani gerçekten tavsiye ederim. Ama şimdi geçmenizi tavsiye etmem. Daha yeni bir operatör. Düşünsenize bankalarla anlaşmaları bile daha olmamış. O yüzden beklemeniz gerekiyor. Ben hemen pat diye girmenizi tavsiye etmem. Ama inanın çok uygun tarifeleri var. Bakın şu an ben yavaş yavaş gidiyorum, siz inceleyin. Burada ben NetGSM'den şöyle bir şey beklerdim. Mesela yeni bir operatör olarak bu hayatımıza giren NetGSM'in sınırsız bir paket yayınlaması gerektiğini düşünüyorum. Diğer operatörlerde böyle bir şey yok. Olsa bile 1000'li TL, yani 1000 TL üstü fiyatlar veriyorlar. O yüzden bence netgsm, ben öyle düşünüyorum, acilen sınırsız bir paket yayınlaması gerekiyor. Bu arada NetGSM'e numara da taşıyabiliyorsunuz. Zaten yukarıda vardı, hemen gösterebilirsem. Burada var işte numara taşıma işlemi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu konuda hani operatör karşılaştırmamı isteyenler varsa lütfen bir yorumlara yazsın. Onu da göreyim, belki ona yönelik de bir şeyler yaparız. Peki netgsm böyle bir operatör. Türkiye'nin 4. operatörü. Dediğim gibi yıllardır bekliyorduk. Şu an geldi, ha geldi, ha gelecek, işte tam geldi falan derken bu sefer gerçekten geldiler. İyi ki de gelmişler. Rakip olmaları iyi. Yani mesela operatörlere rakip çıkması çok çok iyi bir şey. İnşallah 5'i de gelir, 6'yı da buluruz, görürüz. Bunu da söylemiş olalım. Evet, NetGSM'e hoş geldin diyelim. Umarım güzel şeyler yaparlar. Umarım güzel hizmetler verirler. netgsm eski bir operatör, eski bir firma arkadaşlar. SMS hizmetleri var. Başka hizmetleri olan bir operatör, daha doğrusu bir firma. O yüzden yani yeni bir şey değil. Güzel de hizmet veriyorlardı. Ben şahsen bir kere müşterimiz için kullanmıştım. Güzeldi. Umarım daha iyi şeyler yaparlar. Lütfen bizlere de destek olun. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu konuda da fikirlerinizi bekliyorum. Mesela NetGSM'i beğendiniz mi? Eksikleri var mı? Ne gibi sorunları var? Ya da ne gibi avantajları var? Yazarsanız sevinirim. O zaman hoşça kalın arkadaşlar.